Herkese merhaba arkadaşlar. Tabs'ın ikinci bölümündeyiz. Ondan 10 milyon like. Dur, 10 milyon like değil. Abone. Hadi bakayım. Yani 3 abone. Ay yani 2 abone gelsin yeter. Like da 10 like gelsin yeter ya. En son burada kalmıştık gördüğünüz gibi. Pılıççılar var. Pılıççılar burada bırakmıştık. Bu ne abim şimdi? Harvester. Koyalım. 3 tane koyalım. He. Şimdi anladım olayı arkadaşlar. Bunlar biçiyor böyle. Bakın. Bakın biçiyor böyle. Böyle bir tane biçiyorlar var ya. Öyle pum diye biçiyorlar ya. Böyle normal biçiciler değil yani. İki tane adam koyalım. İkili adam. Ha, ikili adam var ama değişik bir şeyin üzerinde. Bunlardan koyalım. Bir tane mi yetiyor? O zaman bir de bunlardan koyalım. Hadi başlayalım arkadaşlar. Yalnız bu arabalar, bu araba gibi gidiyor. Bir de iyi dağıtıyor bu arada. Arkadaşlar, bunlar ne işe yarıyor? Ağzı da yok. Şu an ölüyoruz biz. Arkadaşlar göründüğü gibi. Yani bal gibi dayak yedik abi. Arabalı bir daha koyalım. Bundan koyalım. Bunlardan koyalım. Ben bir tane kontrol edeceğim arkadaşlar. Şunu kontrol edeceğim. Geliyorum. Abi beni de ezeceğim. Bir tane çaktım. Bir tane daha çaktım. Bir tane daha çaktım. Çok iyi ezdik adamları arkadaşlar ya. Bunun için 2 abone bekliyorum.
Kargalı adam koyalım. Başka bundan koyalım. Başka bundan koyalım. Başka bunlardan koyalım. Tamam. Başla. Ben yine bunu kontrol edeceğim. Karga oldum. Karga değil. Bu korkulukmuş bu arada arkadaşlar. Ha ben şunu bir tane koydum. Kaldı. Bir kılıcı kargalar mahvetti yalnız. <laughs> Benim dönüşüme gerek kalmadı. Bunları da indiririz. Korkuluk. Korkuluk. Arabalı. Bu. Birazcık bu. Bunlar bir şeyler yapar. Hadi bakalım başla. Ezik takım. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Sakallı dedeler. Yalnız bizim arabalar hızlıca geçiyor oradan. Ağır çekeyim. Burada bunlar var. Ben şuna dönüşeceğim. İbrahim. İkisi de dolunca. Yendik. Fena yendik. Yeni bölüm. Kral taçlı adam. Kataput. Hera. Helal. Dur okuyamadım. H-A-L. H-A-L. Dur. Bunlar sakallı dede. Bir de bundan koyalım. Arkadaşlar fark ettim de şu adamlar benim dediğim adamlar. Sakallı dede bakın. Ben bu adama dönüşeceğim. Nasıl bakayım? Ben şunu yenmişim. Yani diyor. Şimdi ölmedi. Ben yapamazsam bilgisayar oynayacak. Bakalım ben mi daha iyi oynuyorum bilgisayar mı? Yok, bilgisayar oynasın daha iyi. Ben şu adam olacağım. Bu değil. Ya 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 ya.
Ölüyorum. Dayak yiyorum. Dayak. Neyse. Biz buraya <laughs> boş verelim. Bak kral. Kralın kaç canı var? Kralın çok canı yok yalnız. Ama canı doluyor. Doluyordu, şimdi doluyor. Koş koş. Allah. Arkadaşlar ben kontrol edeyim derken öldürdüm adamı. Bir daha hiçbir şeyi kontrol almayalım. Tabii yenersin. Nasıl? Ben sadece bu adamı kontrol edeceğim. Ya da bu değil. Size. Ne oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar. Mavi takıma can veriyor. Arkadaşlar öldüm. Tamam, bu sefer arkadaşlar hiçbir şey kontrol almıyorum. Tamam. Deyip geldim, burada neler oluyor? Abi bak kaçın bak. Kaçın abi. Geliyorlar. Ölüyoruz yalnız. Şuraya bakayım. Burada bir şey yok. Hadi kral. Kral geliyor. Kral vurdu. Bir kişi öldü. Hızlı çekim alındı. Kral kılıcını salladı. Ayağı havadayken ve öldü. Ama dın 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 olabilir çünkü kralın canı azalmış olacak. Ama kral bunu alırsa yok artık diyeceğim. Anlatamıyorum arkadaşlar. Siz söyleyin. Bana kulaklık haber verecek.
Bakmıyorum arkadaşlar. Gerçekten kaybettik. Arkadaşlar ya. Nasıl yapabilirim? Katapult koyabilirim. Kılıççılar koyabilirim. Böyle şeyler koyabilirim. Cam basıcı falan. Okçu koyabilirim. Başka bir şey koyamam. Ben kılıççılardan bir tanesi alacağım. Hadi bakalım. Hello. Ay ne oluyor? Hello oluyor. Büyük bir savaş oluyor. Nasıl? O zaman kılıççı ordusu. Birisini de ben kontrol ediyorum. Şibi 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 bom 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 gibi gibi kılıçlar iniyorlar. Aga be. Hayır. Kılıçlar indi. Hepsi indi. Yenemeyiz, yenemeyiz. Kılıççı ordusu yenemedi. Dur. Buraya bu kral alıyor. Buraya da kılıççılar koyacağız. Evet, plan bu. Birisi de ben olayım. Hadi pete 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 pete. Selamünaleyküm. Araba. Kafası. Allah. Kafasına bir tane İşte bak burada çok az kalıyor, tamam mı? Kral da burada onları halletti. Bak sadece onlar kaldı. Mantıkken. Öyle düşünüyorum. İşte Victory. Ölürsünüz böyle. İşte yani. Taktik düşünüyorum. Yeni adamlar. Katapult. Krinki'nin. Neyse arkadaşlar. Bu videoda burada bitsin. Buradayız.
Bu video burada bitsin arkadaşlar. Sizlerle birlikte diğer videomuzda görüşürüz. Abone ol. Abone ol. Like at. Like at. Like at. Like atmalısın. Like atmalısın kesinlikle yani. Kesinlikle. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Like at. Bir de abone. İki abone olmalı. Hadi görüşürüz.